Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bi adada, bi arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Renkli kutular.
Hmm. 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 Hmm? Afili de nerede kaldı?
Yine gecikti. Bugün de mi Afili ile çalışacaksınız Nazik Hanım?
Ne zamandır adayı teftiş etmiyordum.
Ha?
Hem Afili'ye de denetleme işini öğretmiş olurum. Hı?
İsterseniz birlikte çıkabiliriz.
Başka zaman Lemur. Bugün Afili ile çıkmam lazım.
Hayda! Neden onunla çıkmanız gerekiyor?
Çünkü adanın başkan yardımcısı. Çünkü artık bu işleri öğrenmesi gerekiyor. Çünkü her şeyi ben yapamam.
Eskiden adayı teftişe birlikte giderdik.
Turta'nın pastanesinden yine nefis kokular geliyor Ballı.
Oh. İşimiz bitince ilk durağımız Tatlı Ada. Önüne bak Cesur. Ha? Ha? Ah, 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 oh, oh.
Neyin var Lemur, artık söyler misin? Başım döndü.
Neymiş efendim? Adayı birlikte gezmeleri gerekiyormuş.
Kim kimle geziyormuş? Sırasıyla anlatır mısın?
Kim olacak canım? Nazik Hanım'la Afili.
Ee, ne var bunda?
Önceden adayı ikimiz birlikte denetlerdik. Hmm.
Of Lemur, ben de bir şey oldu sandım.
Onlar adayı gezerken ben de öyle bir şey yapmalıyım ki Nazik Hanım...
Bak Afili, adada her şeyin yolunda gitmesi için her yeri teftiş etmek gerekir. Bir aksilik var mı yok mu? Bundan haberimiz olmalı.
Tabii Nazik Hanım. Sonra gözden kaçan bir şey büyür büyür, işin içinden çıkamayız.
Kaptan Kapar ormanın derinliklerinde hızlıca yol alıyordu.
Ve kardeşi Korkusuz Kapmaz onu bütün tehlikelerden koruyordu.
O da neyin nesi? Aşağıda yabancı birilerini görüyorum.
Yoksa bunlar peşimizdeki korsanlar mı?
<laughs> Merak etmeyin. Biz dostuz. Ormanı korumak için buradayız. <laughs>
Ormanın bu tarafı size emanet o zaman. Biz ileri gidiyoruz. Aa.
Ah Kapar ah. Biri şu kabuğa basıp düşse ne olur diye hiç düşünmüyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Tatlıcı turta derler bana. Başladı her şey bir pastayla.
Kolay gelsin Turta.
Ha, teşekkürler Afili. Hoş geldiniz Nazik Hanım.
Hmm.
Ne olursunuz, kurabiyelerim fırından yeni çıktı.
Sağ ol, sağ ol Turta. Her şey yolunda mı diye bakmaya geldik.
Ah, teşekkürler Nazik Hanım. Her şey yolunda, hiç merak etmeyin.
Güzel, güzel. Daha sonra görüşürüz.
<laughs>
Bu da ne böyle?
Pastanenin içi pırıl pırıl ama kapısının önü için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şunları da çöpe atayım bari.
Afili, yoksa adanın bütün çöplerini sen mi topluyorsun?
Hmm, ben mi topluyorum acaba? Hmm. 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 Hmm.
Böyle olmaz Afili. Buna bir çözüm bulmalıyız. Herkes sorumluluğunu bilmeli. Hem ne demişler? Balık yattığı yerde ünlüdür.
Ee, o aslında aslan yattığı yerden belli olur olacaktı. Hı?
Hı?
Hı.
Ee, bir şey mi dedin Afili?
Yo.
Hadi gidelim de şu işi bir çözelim.
Hmm.
Ha?